Selamlar dostlarım. Bugün karşınızda manyak ve izlemesi aşırı zevkli bir video ile beraberim. Bugün Minecraft'ta Advent of Ascension modunda Deeplands adlı evrene gitmeye çalışacağım. Fakat bu o kadar da kolay olmayacak. Çünkü bir yandan 0032 olarak tanıdığınız vahşi efsane beni eline geçen her fırsatta öldürmeye çalışacak. Bu arada 0032 olarak oynayan Blaze adlı Discord modumuza da buradan teşekkür ederim. Amacım haritada belirli yerlerde bulunan ve sizin konsey portalı olarak bildiğiniz portalı açmak ve kullanılan 4 rünü ve Deeplands portal taşını ele geçirmek olacak. Ancak bu eşyaların bulunduğu her bölge aynı şekilde 0032 tarafından korunuyor olacak. Bu eşyaları aldıktan sonra ise amacım portalın olduğu yere gidip portalın eksik bloklarını rün bloklarıyla tamamlayıp portal taşını kullanarak başka bir evrene yani Deeplands'e kaçmak olacak. Fakat aynı şekilde portal da 0032 tarafından korunuyor olacak. Bu arada eşyaların bulunduğu yerlere her 5 dakika boyunca gitmediğimde 0032 30 saniye boyunca beni bulup saldırabilir ki bulması da kolay olacak. Çünkü elinde beni gösteren bir pusula var ve aynı şekilde beni küçük haritasından eğer bana yaklaşırsa görebiliyor olacak. Bakalım 0032'ye karşı koyup ondan kaçabilecek miyim? Gerçekten dostlar aşırı zevkli bir video oldu. Lütfen sonuna kadar izleyin. Tek tavsiyem bu. Bu arada eğer bu serinin devamını istiyorsanız bu videodaki için sizden 1000 beğeni rica edeceğim. Aynı zamanda 15.000 abonede size çok ama çok önemli bir şey açıklayacağım ve bu şey hoşunuza gidecek diye tahmin ediyorum. Bu yüzden eğer abone değilsen abone olup bu sürprizi öğrenmeye bir adım daha yaklaşabilirsin. O zaman gelin çok geçmeden 0032 ile boğuştuğum videoya geçelim. Dostlarım merhabalar, zaten videonun başında anlamışsınızdır. Burası başlangıç noktamız. Buradan ayrıldığım anda 0032 5 dakika sonra peşimize düşecek ve aynı şekilde şu şekilde göstereyim size. İlk olarak şöyle yapacağız. Rün, yani portal için gerekli olan rünlerin ilk olduğu mekana gideceğiz ve 2 adet rünümüzü alacağız. Sonrasında ise diğer rün 2 adlı waypoint'e gidip oradaki rünleri alacağız. Sonra da portal stone almamız gerekiyor. O tam olarak nerede? Şurada. Buraya gidip portal taşını almamız gerekiyor ki dostlar portalın geçiş kapısını açabilelim. En son olarak da portala gidip portalı tamamlayıp Deeplands adlı evrene gitmemiz gerekiyor. Bu aralarda da 0032 bizi durdurmaya çalışacak. O zaman alandan ayrılıyorum. Ve 5 dakika sürem var, hazırlanıp hemen yola çıkmak için hızlı olmam gerekiyor. Hemen ağaç kazacağım. Başlıyorum. Çıktım. Hadi bakalım. Hemen ağaç keseceğim. Acilen demiri bulmam lazım. Çünkü 0032 bildiğiniz üzere yay atarak insanları, yani oyuncuları öldüren bir efsane. O yüzden hemen hızlı bir şekilde demir kazıp demiri ısıt böyle şey yapmam lazım.
Nasıl diyeyim size? Kalkan yapmam lazım demir eritip. Eğer zırh yapabilirsem zırh da yapmaya çalışacağım. Hemen şöyle yapacağım. Bir tane kazma yapayım bari. Bir tane kazma yapıp taş kazacağım. Taş eşyalar yapmam gerekiyor. Zaman kaybetmemem gerekiyor. Hemen taş bir kazma yapacağım. Neden? Bir tane de balta yapacağım. Bu arada 0032'yi öldürmem çok zor. Çünkü bir efsane olduğu için canı da oldukça fazla. Yani bir şekilde hemen şöyle yapalım dostlar. Bir dakika, bir dakika. Rünüz 1'e doğru gideyim. Rünüz 1'in oraya gitmeyeyim. Yani tam olarak rünleri almaya gitmeyeyim. Şöyle yapayım. Bir tane mağaradan demir bulmaya çalışayım. Çünkü kalkana gerçekten çok ihtiyacımız var. Çünkü okları gerçekten çok güçlü. 0032'nin. Bir yandan da et almaya çalışıyorum. Burası. Aha, daha demir buldum, tamam. Bu arada videoyu keserim büyük ihtimalle. Zaten boş boş demir kazdığım yerleri falan görmezseniz. Dostlar umarım beğenirsiniz bu içeriği. Çünkü oynaması çok zevkli vesaire. Başka efsaneler de peşimize düşebilir ileriki bölümlerde eğer severseniz. Bu arada şeyi falan sormayın, direkt onu söyleyeyim size. Hani bu gerçek 0032 değil falan. Efsaneler Savaşı içeriğine de böyle yorumlar geliyor. Elbette ki değil dostlar, yani saçmalamayın isterseniz. Yani Discord modlarımızdan şu anda Blaze 0032 rolüne büründü. Fakat yani normal 0032 gibi düşünebilirsiniz bu arkadaşı. Sanırım bizi bulamadı. Çünkü 5 dakikanın dolmuş olması gerekiyor. Yani şu anda avantajlı konumdayız bizi bulamadığına göre. Yani büyük ihtimalle yüzeyde değiliz diye bizi bulamadı dostlar. Şunu şöyle koyayım. Şunu şöyle koyayım. Dostlar buldu. Dostlar buldu bizi. Ne yapacağız? Dostlar dar alanlarda duydunuz değil mi? Patlayan ok attı. 30 saniye boyunca eğer beni öldüremezse gitmek zorunda. Şu anda büyük ihtimalle beni duyuyor. Büyük ihtimalle şeyi de buldu, fırını falan. Ama itemleri alacağını sanmıyorum çünkü niye alsın? Bu sürede de kömür kazalım. Yani Allah'tan dostlar açık bir yerde yakalamadı bizi. Patlayan ok attı duyduğunuz üzere. Kalkanımız olmadan o patlayan okun bizi öldürme ihtimali gerçekten çok yüksek. Şu an zırhımız da yok, kalkanımız da yok, hiçbir şeyimiz yok. Yani 30 saniye geçmek üzeredir büyük ihtimalle. Birazdan dışarı çıkacağım. Sanırım okey. Çıkıyorum yukarıya doğru. Yani gitmiştir çok büyük ihtimalle. Yani gitmediyse öldük. Tamam. Gitmiş, gitmiş, gitmiş.
Dostlar yani yaklaşık yerimizi biliyor fakat tam olarak yerimizi bilmiyor. O iyi yani. O iyi gerçekten. Hemen hemen bir kalkan yapacağım. Hemen bir kalkan yapacağım. Şuraya yazayım shield. Shield'ımızı yapalım. Demirimiz kaldı mı? Kaldı. Şunu yapayım. Yani tek yememek için zırh yapmak zorundayım. Eğer dostlar rünlerin birinci yerine ulaşabilirsek. Bu arada şey de var burada. Lime Stone muydu neydi ondan var. Başka var mı? Kılıç falan belki yapabiliriz. Belki başka bir şey yapabiliriz de çok işe yaramaz. Dostlar rünlerin olduğu yere ulaşırsam eğer bir başka 5 dakika sonra, yani şu anda mesela 5 dakikamız başladı. 5 dakika sonra tekrar gelecek ama eğer rünlerin olduğu yere ulaşırsam gelemeyecek. Neden? Çünkü süre sıfırlanmış olacak. Yani yapmam gereken şeyi yapmış olacağım için bir 5 dakika daha beklemiş olacak. Yani şu an elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde rünlerin olduğu yere gitmem lazım. İlk olarak Runes 1'e gideceğim. Runes 1 ne tarafta? Runes 2 burada. Şurada yakın, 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 yakın. Biraz kendime blok almam lazım. Tek ihtiyacım olan şey o. Açlığım var. Birazdan hızlı koşamayacağım. Onun için yolda birkaç tane hayvan kesip onların etini alacağım. Uygun bir zamanda pişireceğim. Tamam, koşuyorum. Şimdi açlığımı fullledim. Kalkanımı takayım, bekle. Kalkanımı takayım, kalkanımı takayım. Elime baltayı aldım. Şunları bir normal bloğa çevireyim. Lazım olursa blok koyacağım. Evet, koşuyorum. Runes 1'in olduğu yerdeyim. Runes 1'e geldim. Rünlerin olduğu yere geldim. Nerede bu, nerede bu, nerede bu, nerede bu? Gözükmüyor, gözükmüyor. Oo, dağın tepesinden atıyor, dağın tepesinde. Gördünüz mü? Ağacın orada, ağacın orada, ağacın orada. Gördüm ben. Uy, kaç, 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 kaç. Aldım, aldım, aldım. Vallahi aldım. Beni durduramazsın kardeş. Hadi bay bay. Aldım dostlar. Şuradaki hayvanları kese kese kaçacağım. Peşimden gelmez umarım. Bu arada atlı oklardan biri envanterime geldi. Şunları öldürüp öldürüp kaçayım. Peşimden geliyor mu? Yok, gözükmüyor. Gözükmüyor, tamam. Evet, şimdi hızlı bir şekilde dostlar etlerimizi pişirmemiz lazım. Bu kesin, çünkü canımız eğer azalırsa kurtulamayız. Regeneration lazım yani bize. Canımızın tekrar dolması lazım. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Şimdi Runes 2'nin olduğu yere doğru yaklaşacağım. Patlama sesleri geliyor. Patlama sesleri geliyor. Bunu 0032 patlayıcı okuyla yapıyor. Bizi görüyor mu bilmiyorum. Bizi görüyor mu bilmiyorum. Runes 2'ye doğru yaklaşıyorum. Runes 2'de ne var da bilmiyorum yani. Nasıl bir yapı var? Nasıl bir mekan var? Belki sadece... Aha dur bekle. Random ok atıyor. Bekle. Bir şey gitmeye çalışalım. Ses vermeden gitmeye çalışalım. <clears throat> Bayağı stresli yalnız. Gördüğü anda eğer bizi vurursa ölürüz ha. Yemeğimiz var mı? Pişmemiş etimiz var. Şunu bir yiyeyim. Ama bir tane dolduruyor. Şunu boşuna harcadım. Belki yeme sesimi duymuş olabilir.
Aa, okey okey, dur dur dur, kule gibi bir şey var burada. Tahmin etmiştim bir yere kule yapacağını da. Bu kadar kısa sürede karşımıza çıkacağını bilmiyordum. Ses vermemeye çalışıyorum. Zaten ismim gözükmüyor. İsmimi göremez. Ben de onun ismini göremiyorum. İsimleri gizledik çünkü, fakat sesimi duyabilir. Şu an full sessiz ilerliyorum. Arkadaşı göremedik bir süredir. Ya bunun tepesinde, çünkü buradan böyle ok atıyordu dostlar. Koyun. Of, koyunmuş. Tamam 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 tamam. Ses vermemeye çalışıyorum. Bir dakika, bir yere ok atıyor. Nereye atıyor? O dışarıda mı o? Dışarıda mı o? Dışarıda mı o? Dışarıda mı o? Dur. <laughs> Kaç kaç kaç. Gördü bizi, gördü bizi, gördü bizi, gördü bizi, gördü bizi, gördü. Kaçtım kaçtım. Vallahi kaçtım. Hadi bay bay. <laughs> Uf. Kapının önünden içeriye doğru ok atıyordu ya. Eğer değseydi ölürdük. Peşimizden de atıyor. Peşimizden de atıyor. Birine şey atmış. Spektral ok atmış. Biz de görebiliyoruz şu anda. Oğlum manyak gibi ok atıyor lan. Eğer karşı karşıya gelirsek dostlar bu agayla gerçekten bizi paramparça eder ha. İyi kurtulduk gene. Gene iyi kurtulduk. Bir yüzünü tam göremedik ya yakından ama. Yani görmek de istemiyorum. Yüzünü gördüğüm an öldüğüm an demektir ya. Runes 1'i aldık. Runes 2'yi aldık. Şimdi Portal Stone almamız gerekiyor. Fakat birazcık kendime mola verdirip şuradan bir şey yapmam lazım. Dostlar sesim biliyorum titreyerek geliyor falan. Fakat çok heyecanlı olduğum için yani gerçekten. Tamam, bu da tamam. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bu arada çok da zamanımız kalmadı herhalde. Yani 5 dakika dolabilir her an. Tam takip edemedim süreyi ama. Şey için kaçtı. Geliyor geliyor geliyor. Gelmiş. Evet, zamanımız dolmuş. Bay bay. 30 saniye boyunca kaçmam gerekiyor. 30 saniye boyunca kaçmam gerekiyor. 30 saniye boyunca kaçmam gerekiyor. Kaç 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 kaç. Nerede bu? Göremiyorum nerede olduğunu da. Aha orada. Bekle, tam bulamıyor bizi şu an. Bir dakika, gördünüz değil mi koşan? Geldi. Geldi, kaç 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 kaç. Ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor. Zikzak çiziyorum, zikzak çiziyorum. Kaç kaç. Ortaya geri geldim, ortaya geri geldim. Portal Stone'a gitmem lazım. P'ye gideceğim. Öldü, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Vuramasın, vuramasın, ne olur vuramasın. Kaç kaç kaç. Yemeğim 30 saniye dolmadı mı? Hadi. Ha dur, bir yere gitti bekle. Gitti herhalde. İnşallah gitmiştir. Dur, dur. Yemeği ayarlamam lazım, yemek.
Okey. Bilmiyorum 30 saniyede olduğum ya da beni mi kaybetti emin değilim. Ama şu an portal stone'a doğru gidiyorum hızlı bir şekilde. Dediğim gibi zaman kaybetmemem gerekiyor. Zaman kaybetmemem gerekiyor. Portal stone'u yani portal taşını aldıktan sonra tek yapmam gereken portala gidip portalı tamamlamak. Yani umarım tamamlarken bir sıkıntı çıkmaz. Yani çıkarsa da en azından halledebiliriz. Oo, bir dakika. Element of Ascension'dan şey geldi. Kıyak geldi. Hız verdi bize Element of Ascension modu. Modda böyle şeyler var. Tam neye göre oluyor? Hızlı koşma veriyor bize bilmiyorum ama. Geldim. Vallahi buradayım ha. Bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum şu an. Yavaş yavaş gidiyorum. Başlayacağım artık senin de ama ha. Neredesin ki? Uuu, sıkıntı dur, öleceğim, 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 öleceğim. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Ver, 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 ver. Bay bay. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Dümdüz. Aa, portal o tarafta. Buranın etrafında dolaşıp yakınlaşabilir miyim? Onu deneyeceğim. Şu an göremiyorum ne olduğunu. Yok. Yok, tamam gözükmüyor. Tamam, bir şekilde kurtulduk. Şu portalın olduğu yere doğru daire çizerek gideceğim ya. Ay vallahi öldüm ha. Tamam dostlar, şimdi portala gidip portalı tamamlayıp şu Deep Lands Realmstone'u portala basmam gerekiyor. Canımı alayım hemen. Canımı toparlayayım. Yani onun dışında başka kurtulma şansım yok. Deep Lands'e gittiğim anda bu arkadaştan kurtulacağım. Tek yapmam gereken bunu halletmek. Şimdi bu kaldı sadece. Yani ama büyük ihtimalle en zorlu şey burada olacak. O yüzden dostlar belki farklı bir şey yapabiliriz, bilmiyorum. Bir plan düşünmeye çalışıyorum şu anda. Az önce bayağı hasar yedik aslında. Siz fark ettiniz mi bilmiyorum ama yani bayağı kalbimizin yarısı gitti kaçarken falan. Okla da vurdu aslında bizi. Okları da bayağı güçlü ha. Eğer denk getirirse tek atma ihtimali de var yani. Çok hızlı sıkıyor. Çok iyi okları var. Patlayıcıyı zaten biliyorsunuz sürekli sıkıyor. Diğerlerini daha tam göremedim. Bir kere Spectral Arrow attı. Ok attı. Onu da yaratığın birine vurdu sanırım. Bize vuramadı. Eğer vursaydı yani peşimizden takip etmeye başlardı sürekli bizi. Spectral okun şeyi geçene kadar. Bu arada ben gidene kadar 5 dakika dolmaz değil mi ya? Uuu, iyi hasar yedim, buradan düştüm. Bir dakika. Şu blokları falan hep kullanayım. Sıkıntı yok zaten. Tek amacımız oradan oraya şeye gitmek. Portala gitmek. Portaldan da Deep Lands'e gitmek. Biraz daha blok alayım hatta şuradan. Hemen bir dakika Aklıma şey yapmam lazım. Direction sağda, Direction sağda, Travel onun üstünde. Tamam. Peşimize geldi sanırım, 5 dakikayı doldurduk. Hayır hayır hayır. Çıkmaz yol, çıkmaz yol, çıkmaz yol, çıkmaz yol, çıkmaz. Aa, dur öleceğim, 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 öleceğim. Hayır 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 hayır. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Vuramadı. Patlayıcı oku kesti, öbürünü attı. Onu vuramadı. Yukarıdan atmaya devam ediyor. Canımı doldurmam lazım. Tamam, kaçıyorum. 30 saniye geçmedi çok büyük ihtimalle. 30 saniye boyunca şuralarda takılıp öyle gideceğim portalın yanına. En azından belki biraz zaman kazanmış olurum. Yani hemen gelemez en azından portalın oraya diye düşünüyorum. Bilmiyorum. O yüzden biraz oyalamam lazım onu. Görmem lazım tabii onun için. Bir sesini dinlemeye çalışıyorum. Yok, sanırım portala gitti. 30 saniyede olduğu için portala gitti büyük ihtimalle. Agalar, asıl olay portalda yaşanacak. İlk olarak bir dakika tekrar kontrol ediyorum portalın ürünlerini nereye koyacağımı. Direction ve Travel'ı sağa koymam gerekiyor. Yani şunlar. Direction, önce Direction sonra Travel değil mi? Aynen, altı Direction üstte Travel sonra altta Space üstte Reality. Tamam. Sağda bu arada görsel hazırladım kendime, oradan bakıyorum. Çünkü portalın ürünlerini nereye koymanız gerektiği çok önemli. Ama hemen buldum beni ya. Altta Direction, üstte Travel. Altta Direction, üstte Travel. Altta Direction, üstte Travel. Altta Direction, üstte Travel. Sağına gitmem lazım portalın. Tamam. Birini koydum. Dodge'lamaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Biraz uzaklaşacağım. Şu yemeğimi fullleyeyim. Tamam. Üstte Travel. Nereden sıktığını da görmüyorum. Şuradan bir yerden sıkıyor. Şuradan bir yerden sıkıyor. Portal nerede? Burada. Üstte Travel, üstte Travel. Tamam. Bunu da koydum. Bunu da koydum. Öleceğim, öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Uf, kaç, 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 kaç. Hızlı koşmam lazım hadi. Ne yaptığımı da bilmiyorum ha. Nerede olduğumu biliyor. Küreğim var mı? Var. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle bir şey deneyeceğim. Yani güvenli olsun bizim olsun diye düşünüyorum şu anda. Tamam, ilk ikisini koyduk. Alta direction, üstte travel değil mi? Aynen, doğru koyduk. Şimdi soldaki ürünleri koymam gerekiyor. Gördüğünüz üzere soldaki, yani hatırlayacağınız üzere soldaki iki tane blok eksik üst üste. Biraz ilerleyip yukarı çıkacağım ve koşacağım. Planım o. Yani büyük ihtimalle beni hemen fark edemez. Belki duyuyordur, bilmiyorum da. Dostlar, başarabiliriz. Deep Lands'e gidebiliriz. Tamam. Dur, belki takip eder falan, şunları koyayım da. Alta space, üstte reality koyup Blankstone'u basacağım. Bu arada bir ses geliyor ha.
Şöyle yapacağım. Alta space üstte reality. Space hangisi? Bu. Tamam, son. Şöyle ayarlayayım. Space reality. Tamam. Halledeceğim. Bana güvenin. Dur bekle, ses geliyor. Hemen kırıp kaçmam lazım. Tamam. Koş koş koş. Altı space üstte reality. Altı space üstte reality. Portal nerede? Burada. Altı space üstte reality. Altı space üst. Ana, yanlış koydum. Abi öleceğim. Öleceğim öleceğim. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar başaramadım. Sadece koymam gerekiyordu ya. Küfür ettiğim için de kusura bakmayın, orayı biplerim ya. Çok gericiydi gerçekten çünkü. Ah ah. Dostlar ya. Tek yapmam gereken şunu şuraya koymaktı. Ve aynen o bastı şimdi. Şunu basıp burayı açacaktık ve Deep Lands'e gidecektik ve 0032'den kurtulacaktık. Yani The Blaze'e çok teşekkürler 0032 rolünü aldığı için kendisi. Benden sekti ona gitti bu. <laughs> 0032 rolünde Blaze vardı. Bugün tabdan bakın göstereyim. The Blaze 12. Bekle dur, atma atma. Çok ses çıkıyor. <laughs> Atma atma dur. Teşekkür ediyorum tekrar geldiği için. Yani gerçekten. Bakın itemlerim doğru da zaten. Bu serinin devamını istiyorsanız dostlar sizden 1000 like istiyorum. Çünkü gerçekten çok eğlenceli bir seri. Bence siz de izlerken çok keyif alacaksınız. 1000 like istiyorum sizden. Ve dostlar lütfen videoyu sonuna kadar izleyin zaten. Bayağı saran bir video olacak bence büyük ihtimalle. İzleyesiniz gelecek. Yani çok az kalmıştı gerçekten ya. Yani şu rünü şuraya koyup portala basacaktım ya gerçekten. Çok zevkliydi gerçekten dostlar. Dediğim gibi bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız sizden 1000 like istiyorum dostlar. Tek ricam bu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize çok çok teşekkürler. Dediğim gibi videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Yanında da 0032 var. Gerçekten çok iyi oynadı bu arada. Tebrik ediyorum tekrardan. Hoşça kalın diyorum dostlar.